Şimdi merhaba herkese. Kısa bir soru var. Anlamadığım bir şey. Siz anlamışsanız paylaşın benimle diye, e, altına yazın diye konuşuyorum. Şenol Güneş Hoca Karagümrük maçında Delle Ali'ye tam yüz dakika nasıl sabretti? Yani sabır acıdır, meyvesi tatlıdır özdeyişine güvendi de mi böyle oldu bilmiyorum. Meyve verecek bir ağaca benzemiyor. Özellikle Olimpiyat stadı gibi zor bir yerde, soğuk havada, yani bu kadar konfor seven bir adamın top oynaması mümkün değildi. E, aslında Dele Alli şeye benziyor. Arkadaşlarıyla top oynayan bir grup gencin arasında takılıp eğlenen bir e, genç çocuğa benziyor. Futbolcu olmasına imkan yok. Öyle çocuklar vardır ya ama mahallede arkadaşlarla top oynarlar. Gerçekten inanılır gibi değil. Beşiktaş şampiyonluk yarışından koptu. Koptu, artık dönmesine imkan yok. E, dolayısıyla Ahmet Hadzi Ahmetoviç'i de almasına gerek yok bana kalırsa. Çok para. Çünkü bu takım